Abi ne yaptın ya? <laughs> Şaka mısınız ya? Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simulatürk'ten herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir ETS'de böyle güzel modlar, videolar çekemiyordum. 1.41 Experimental Beta geldikten sonra sürekli bir ETS'de işte konvoy canlı yayınları yaptık. Ama biraz özlediğimi fark ettim. Aynı zamanda soran arkadaşlar da oldu. Dolayısıyla ben de böyle güzel bir modla karşınızdayım bugün. Yiğit Efe benden MAN TGA modunu kullanmamı istemişti. Hatta bir de hafriyat çeker misin demişti. Dolayısıyla onu kırmadım. Buradan da kendisine selam olsun. Böyle bir MAN modumuz var. Bugün aynı zamanda da hafriyat götüreceğim. Yine Grand Utopia haritasındayım. Grand Utopia'yı biliyorsunuz daha önceki videolarımda hani çekemiyordum ama sonradan çekebilmeye başlamıştım. Onun için de Suat Geren isimli arkadaşımız biliyorsunuz ki hani beni uyarmıştı. Her neyse ona da buradan bir teşekkür yine söyleyeyim. Grand Utopia kullandıkça <laughs> ona da teşekkür ederim. Şimdi modumuz yabancı Madster diye birinin, yani eline sağlık diyeceğim ama <laughs> anlar mı bilmiyorum. Update Mondo and Fixes AOD Lexandra, yani düzenlemeler, işte uyarlamalar, 1.41'e veya 1.40'a güncellemeler onlar tarafından olmuş. 1.40 için diye yazıyor bu arada. Versiyonu 1.6.2. Ama bilmiyorum 1.41'de de çalışıyor mu? Gece de göstereceğim ama önce gündüz biraz bir kullanalım. Biliyorsunuz Grand Utopia'da hani yollar biraz fazla uzun sürüyor. O yüzden hani çok uzun bir yol var gibi gözüküyor ama hepsini gitmeyeceğim büyük ihtimalle. Şöyle ışıklar zaten gündüz gözükmüyor. Onları artık gece gösteririm. Önce aracın çalışma sesini duyalım. Bu arada yapılışını hani bir yerlerde izliyorsanız şöyle ben hemen bir boşluk bırakayım kendime. Yapılışını da bir yerlere koymuş olmam gerekiyor. Şimdi çalışma sesi. Tabi boşa atamıyorum otomatik vites kullandığım için. Yani gaz fren aynı anda bassam da gördüğünüz gibi olmuyor. Araç yığılıyor. O yüzden hani yolda zaten sesini duyarsınız. Her şeyi çalışıyor aracın. İşte sinyalleri, aynaları, pardon camları açılıp kapanıyor. Şöyle kornalarını duyurayım. Bu normal korna zaten. İyi, bunu da ben eklemiştim. Şöyle şeyleri açabiliyoruz. Kabin ışığı gibi bir şey vardı ama onu göstereceğim sonra. Şurada hemen ilk onu göstereyim. Bir el freni şeyimiz var. Leopar desenli battaniyemiz var. Sonra yukarıya mesela böyle bir radyo gibi bir şey ekleniyor. Şunu kapatayım ya, çok ses yapıyor. Sonra böyle bir tane navigasyon koydum. Buraları işte isterseniz ağaç seçebiliyorsunuz. Ağaç kaplama. Şu öne bir tane şey ekleniyor ama ben beğenmedim, koymadım. Raf gibi böyle şey gibi bir şey konuluyor. Onun dışında şu O'ya bir daha basayım bakayım.
Yani içeride bir aydınlatma yok. Bir yeşil bir seçenek vardı ama belki de başka bir modun şeyiydi. Şöyle hemen aynalarımı da göstereyim. Bu arada rüzgarlık var. Ben kullanmıyorum ama sigara kullananlar hani iyi bilirler <laughs> rüzgarlık olayını. Şöyle içinde de MAN yazıyor. Bilmiyorum Yiğit Efe'nin istediği mod bu muydu ama bunu buldum. Güzel de bir mod. Sesi falan da güzel. O yüzden şöyle haritamızı da göstereyim. Dediğim gibi Grand Utopia haritasındayız. Çok uzun bir yol. Yani çok uzun değilmiş. 28 kilometre gösteriyor ama tabii 28 kilometre gerçek 28 kilometre oluyor bu Grand Utopia haritasında. O yüzden hemen şöyle bir yola çıkalım. Böyle toprak yollar falan kullanacağız. İşte tüneller müneller var. Araç 12 ve 16 vites seçilebiliyor. 6 vites seçilemiyor. Ben seçilebilse 6 seçecektim. Bir önceki bölümde buraya gelmiştik hatırlarsanız. Şöyle bu yolda tekrar geri dönelim. Camları biraz açtım ki böyle aracın sesi de gelsin yavaş yavaş. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kısıtlamalar biraz gevşetildi ama tedbiri elden bırakmadan, Covid geçirmeden aşılarımızı olarak bu yazı atlatırız diye umuyorum. Sürekli yeni bir varyant deniyor işte, hani değişime uğramış virüs geliyor. Buna çarpmıyoruz, o yüzden durmayacağım bu sefer. Kameramın ışığı yanlış yerde mi kalmış ya? Bir dakika. Şöyle biraz yaklaştırayım. Heh. Direksiyon iyi gözüksün. Bazen soran arkadaşlar oluyor. Hemen şimdiden söyleyeyim. t300rs gt Thrustmaster'ın direksiyonunu kullanıyorum. Vitesim yok hala. Gördüğünüz gibi. <laughs> Otomatik kullanıyoruz. Retarder'lı olan şeyi seçtim diye hatırlıyorum ama Allah Allah, retarder seçmedim galiba. Yanlış mı seçmişim? Şu şey kamerası var. Vay. Şuradan da biraz kullanayım. Işıklar. Işık yanmıyor. Arkaya bir sürü bir ışık ekledim. Şimdi geceleyin ben de onu göreceğim sizinle beraber. Gece yapmadım daha hiç çünkü. O arkadaki ışıklar nasıl oluyor çok merak ediyorum açıkçası. Böyle şey rüzgarlık gibi bir şey koyuyorsunuz. Hani yapılandırma videosunda gördüyseniz o rüzgarlığın bir böyle iki sıra şeklinde şöyle ışık ekleme özelliği vardı. Allah Allah, niye şey yapamıyorum? Bu arada silecek yine unuttum, hemen şöyle silecekleri de göstereyim. Yani silecekte çok bir şey yok. Yanlışlıkla motor freni <laughs> diye el frenini çektim. Buradan soldan gideceğiz herhalde. Aracın kendi içinde navigasyon yok ama sonradan böyle bir şey ekleyebiliyorsunuz.
Ya hafriyat taşıyorum ama tabii gözükmüyor. Üstünü örtmüşler. O örtü kaldırılsaymış iyi olacakmış. Carrefour'a bak. Çakma Carrefour. Şöyle aracı hazır durmuşken dıştan göstereyim. Şu MAN'ın kendi şeyiymiş. Kaplamaları yaparken hani araca renk seçerken onu söylüyordu. O yüzden onu seçtim. Ama burada trafik yalan olmuş. Biz böyle gidemeyiz ya. Passat da girmiş dibime. Vallahi biz böyle gidemeyiz. Heh. Hadi hadi hadi, bir kımıldandı. Hadi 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 hadi. Ya ETS'nin bu trafik olayı maalesef. Bak. Sağ taraf bomboş. Geçmiyor. Felaket ya bu trafik olayı. Biraz da cam kapalı gidelim. Hadi. Hadi yürü artık. Hay Allah'ım ya. Trafiği oynamadım bu arada. Standartta kaçta geliyor bilmiyorum ama. Standart yani şu anda <laughs> trafik. Burada bir sanki tünelden mi kaynaklanıyor? Bir FPS düşüşü oldu ama tünele giriyoruz. Bu tünel biraz uzun gibi gördüm. Şöyle bir sıfır kamerasıyla geçerken. Yiğit Efe, umarım istediğin TGA budur. <laughs> Man TGA diye bakınca bu çıkıyor. 480 beygir bu arada aracımız. Bir sürü farklı şasi seçeneği vardı. İşte 4x2, sonra 4x4 var mesela. Ben çok görmedim 4x4. Motor freni yapalım bari. Onun dışında ne vardı? Aracın sesi bayağı az geliyor böyle yapınca da. Biraz açayım.
6x4 vardı. 6x2'nin ortadan dingili kalkanı vardı. Arkadan kalkanı vardı ki ben onu seçtim. 8x4'ün de iki türlüsü vardı. Başka ne vardı ya? Bayağı fazlaydı yani. Bir de önü farklı olan şekli vardı. Yani ben bu biraz daha modern görünüyor diye bunu seçtim. Ona sanki böyle ağır yük gibi bir şey diyordu. Heavy duty mi diyordu? Bir şey diyordu. Bir de o seçeneği var. Yani ön farlar falan değişiyor. Allah, kulaklar. <laughs> Kulaklar gitti. Sanki yol burada biraz bozuldu gibi. Hadi dayı yürü. Aa, selektör biraz gözüküyor. İlginç. Retarder. Retarder niye çalışmıyor ya? Şurada böyle bir hafif retarder sesimizle gitseydik. Fena mı olurdu? Virajlı güzel yollarımız var. Şöyle aşağıyı göstereyim size. Bakın virajlı yollar. Millet burada fotoğraf çekiliyor. <laughs> Lan çarpıyordum az kalsın. Bayağı güzel olmuş. Oo, yollar çok güzel. Dorsemiz de güzel. Tabii içindekini görmüyoruz. Türkiye'de bunları kapatmadan <laughs> geziyorlar ama normalde yasak olması lazım zaten. Oo, yeni DAF. Vay. Yapay zeka yeni DAF kullanıyordu. Man var. Selam verelim. Draco, Isuzu. Vay, güzel şeyler geçiyor yan taraftan. Karşıdan daha doğrusu. Şöyle yavaş yavaş. Sakin sakin gidelim. <laughs> Şeyde, navigasyondaki kıvrımları gördüm de bir an ona güldüm. Solucan gibi yol. Güzel ama. Orası neydi öyle? Bu ses ne? Gazı bırakınca böyle fıt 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 bir ses yapıyor. Intercooler falan diyeceğim şimdi, ayıp olacak. Arkaya bir şeyler falan da ekledim böyle, yağ soğutma mı diyordu. Yol da bayağı kalabalık. Yani motor freni neyse bir işe yarıyor. Sanki vites küçültüyor gibi. Motor frenin olayı o mudur? Tırlarda. Vallahi yollar güzelmiş.
Burayı tersten çıkışımız yok mu ya? O Volvo da güzelmiş. Lan çarpıyorduk. Ne kadar içeriden döndü. Bu yolu tersten de bir gitmek lazım. Yukarıya doğru böyle otobüsle. Güzel bir otobüs moduyla bak, burası kıvrımlı yollar güzel olur. Şöyle 7 kamerasıyla gitmemiz yok mu? Anam şimdi görmüyorum. Vallahi çok güzel ya. Yollar da çok güzel. Araç da güzel. Ona bakacağım ya. Gerçekten 12 vites retarder'lıyı seçmedim mi? Merak ettim yani. Park alanı vardı orada bir tane. Yine bir tünele girdik. Ve kenarda küçük küçük park alanları var. P yazdığı için uyuyabiliyorsunuz da tabii orada. Burada yavaş gitmemiz gerekiyormuş. Vallahi sevdim. Yollar güzel. Grand Utopia zaten harita olarak çok çok güzel harita yani. Adamlar bayağı uğraşmış yapmışlar. Şu kamyon var ya. Dayı yürümüyorsun, yürütmüyorsun, geçirmiyorsun da. Geçebilsek bari. Aracın en yüksek 600 beygirlik vardı galiba. En düşük de 300 kaçtı ya? 300, Allah çarpıştılar. Lan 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 lan. Uf, az kalsın biz de giriyorduk. Ha burada trafik alan oldu. Hadi bakalım. Benim araç da gitmiyor. Git git git. Abi ne yaptın ya? <laughs> Şaka mısınız ya? Dur şunu bir SS alayım. Dayı tırı toprağın altına soktu. O da ona çarpıp duruyor. Ben buradan kaçarım vallahi, beni ilgilendirmez.
Şu arkaya koyduğum siyah şey işte. Yağ soğutucusu gibi bir şey yazıyordu sanki orada. Şöyle geçsem dayı bir müsaade. Vallahi kusura bakmayın. Acelemiz var. <laughs> Yerin dibine girdi herif. Biri beddua etmiş. Of of of. Trafiğe bak. Bayram dönüşü İstanbul yoluna <laughs> benzemiyor. Daha çok beklersiniz. Vallahi kaçtım. Beni ilgilendirmez. Hala gelen bir sürü insan var. Şöyle yavaş yavaş dönelim. Biz de çarpmayalım şimdi birine. Dönüşler de dar ha. <laughs> Bak bak yukarıya bak. <laughs> Polis emmi. Yukarıya bir el atman lazım. Ha gece yapacaktık ya. Şu yoldan biraz da gece inelim dur. Hazır önümüzde kimse yokken. Saat kaç şu anda acaba oyunda? Of 11.30 diyor. Bunu hemen şöyle bakayım. 23 yapalım hadi. Müşteri zamanda istiyor da ben zamanda gidecek miyim bakalım. Oo, selektörler iyiymiş. Yokuş aşağı basıyoruz. Şu virajlar. Of gece de güzel oldu ha. Aracın dışarıdan şeyini de göstermek istiyorum size. Geceki halini. Olmadı gece bitirelim bu sefer de bir değişiklik olsun. Hep böyle gündüz gündüz. Oyunu 1.40'tan sonra gecesi güzel olmaya başladı. Yukarıdaki ışıklara falan bakın ne güzel olmuş. Gerçekten 1.40 oyunu böyle gündüz işte gün doğarken ve işte gün batarkenki hallerini çok güzelleştirdi. Allah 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 da devriliyorduk az kalsın. Ha zaten yollar düzelmiş. 2-3 viraj alıp pardon adamın <laughs> yoluna girdik. Şöyle şurada yine bir virajlı yol var gibi ama orası bayağı uzakta ya. Yani bu haritaya göre tabii bayağı uzakta. O yüzden şöyle kenarda bir yerde bitiririz herhalde artık. Önümüzde başka bir şey yok herhalde. Sanki toprak gibi yol ama direksiyona o hissi vermiyor nedense. Bir daha mı tünel var? Sanki tünele giriyoruz, evet. Şu tüneli de geçelim o zaman.
Of, bu korna, iki kornanın arasındaki farka bak ya, inanılmaz. Hiç duracak yer de yok. Allah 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 Allah. Biraz fazla hızlanmışız. Aa, iyi yavaşladı ha. Vallahi iyi yavaşladı. Ben durmayacak sandım bir an. Burası da orman. Hiç duracak yer yok. Böyle kenarda şey yapmışlar. Şöyle bir yerde dursak bitirsek ne olur? Bizi beklesinler bari birazcık. Vallahi güzel olmuş ya. Aracı beğendim. Ha, burada şey... Aa, bunlarmış işte. Bunu gösterecektim size. Bayağı sarı sarı böyle ekleyebiliyorsunuz. Bunun bir sürü farklı rengi ve bir sürü farklı şekli vardı. Ben en alttakini seçtim bu arada. Sarı olsun dedim. Tabii gündüz hiç gözükmüyor. Ama geceleyin de şu alttaki şeyleri de sarı veya başka renk yapabiliyordunuz. Aracın da gece hali böyle. Böyle hemen aslında bir sabaha getireyim. Ay, gözler gitti. Sabah olduğunda tabii şey olmuyor. Bakayım. Yani küçük küçük noktalar halinde gözüküyor ama gece güzel gözüküyormuş gerçekten o. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben modu da beğendim. Harita zaten bayağı bir gezeceğiz daha burada. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.